Evet sevgili dinleyenlerim, bugün size değişik bir konu üzerinde bahsedeceğim. Gabeyi Gavseyne dek seyranımız var. Mevlana ne buyurmuş? Gel, ne olursan ol, yine gel demiş, değil mi? Yani bugüne kadar işlemiş olduğun günahlara üzülme, gel tevbe et, bir daha da günah işleme anlamındadır buradaki ne olursan ol yine gel sözü. Bir insan bir mürşidin elinden tutmuş ise bilsin ki çok büyük nimete muhatap olmuştur. Muhammed'i tanıtmış, ümmeti etmiş, varisi enbiya olan, reisi evliya olan Abdurrahim Reyhan'a mürit etmiş. O zaman keyfinden çal oyna, gül oyna. Şunu iyi bil ki bundan daha büyük nimet yok. Nimet büyük de kıymetini bilirsek Allah onu artırır. Bilmezsek elimizden alır. Allah büyütür, büyütür, büyütür. Neticede cemaline karşı getirir. Ahirinde cemalini bize gösterir. Cemalullah'ını gösterir. Çünkü Cemalullah da haktır. Bazı gruplar var ki Mutezile ve Cehmiye mezhepleri Cemalullah'ı görmeyi kabullenememişler. Şu ayet onlara görülebileceğini açıkça anlatıyor. Biz bir gizli hazine idik. Aşikar olmamız için insanları halk ettik. Allah görülmek istiyor. Bize vaat ediyor. Ne diyor? Biz insanı ve cinni halk ettik ki bizi mabut bilsinler. Yahu daha nasıl anlatılsın? Allah görüneceğini vaat ediyor. Aklı evveller ise cüce akıllarıyla isyan ediyorlar. Himmeti evliya ya bize yar iken, Şah-ı Nakşibendi serhünkâr iken, Seyyid Taha Sıbgatullah var iken, Gabeyi Gavseyne dek seyranımız var. Gabeyi Gavseyn Resulü Ekrem'in Allah ile buluştuğu, bin bir kelamla konuştuğu makamıdır. Zaten buyuruyor ki Habibim sen bana o kadar yaklaştın ki iki kaşın yaklaştığı kadar yaklaştın. İşte reisi evliyaya o makamı göstermeyi vaat etmiştir Allah.
Tabii ki insan ne kadar yükselse de Peygamber Efendimizin makamına ulaşamaz. Ama oraya kadar çıkarmış. Yani gidebilirmiş. Yanlış anlaşılmasın, o makama varan peygamber mi olur? Hayır, hayır, sakın ha. Sakın beyler. Peygamber olmaz. Varisi enbiya olur. Yani vekili olur. Yani daha açık bir ifadeyle makam sahibinin vekilidir. Makam sahibi kim? Resulullah Efendimiz. Onun vekili kim oluyor? Oraya ulaşan mürşitler oluyor. Varisi enbiya olur. Peygamberimizin vekilidir. Evliya Safiye makamına ulaşmıştır. Safiye makamında artık Allah'tan başka her şeyden soğumuşlar. Her şeyden geçmişler. Her şeyden kurtulmuşlardır. Sadece yardım eden kalmıştır. Kimdir yardım eden? Mürşidi tabii ki. Bir dost bir de post bedenleri, cesetleri kalmış. Dostunu postun üstüne oturtturmuşlar. Dedik ya varisi enbiyadır onlar. Bu bir seyri sülük meselesidir. İtaat ehli her şeyden geçerken sadece dünyayı terk eder. Makam elde edemez. Tasavvuf bunu sağlar. Tasavvufa giren mürşidinde fani olur. Tasavvufsuz yaşayanlar yani itaat ehilleri ancak terk-i dünya olurlar. Dünyadan geçer ehli ukba olurlar. Bunun üstünde ehlullah makamı var ama tasavvufu olmayanlar o makama, ehlullah makamına geçemezler. Usul böyle, yol böyle. Allah terk-i dünya, Allah böyle murad etmiş. Ahiret haktır, cenneti de kazanır, ahiret de kazanır. Velakin tasavvuf sahibi olmayanlar terk-i dünya olabilirler, ehli ukba olabilirler. Fakat terk-i ukba olamazlar, terk-i de terk olamazlar. Tasavvuf ehilleri ise dünyayı terk etti, ahireti terk etti, terk ettiğini de terk etti. Cemül cem oluyorlar. Fakat oradan da geçecek, halka hizmet için dönecekler. Dönmemiş ise onlara meczup deniyor. Dönenler hak ile, hak dikkatinizi çekerim, dönenler hak ile halk arasında hizmet görürler. Yani zahiri halk ile batını hak iledir. Başka bir deyişle evliyalar Halik ile mahlukun arasında bir vasıta oluyorlar. Ölmeden evvel bir ehlullah'ın elinden tutalım ki ahirette giydirilecek beden elbisemiz güzel olsun.
Eğer güzel bir ceset kazanmamışsa, çirkin bir cisimle gitmişse yine Cenab-ı Hak o çirkin cisimle, cesetle kaldıracak onu. O ruh o çirkin cesetle gidip cehennemde azabını görecek. Yani hayvanı sıfata bürünecek. Kur'an-ı Kerim'in hükmüne tabi olmayan, sünnetlere tabi olmayan hayvanı sıfatta kalıyor. Bir defa Cenab-ı Hak buyuruyor ki kulum bana itaat ederse ben onu yedi kudretimle muhafaza ederim. Habibim. Devamla. Habibim bana itaat eden sana tabi olsun. Sana tabi olmayan bana itaat etmez, bana itaat etmiş değildir buyuruyor. Tarikat ne, hakikat ne, marifet ne diye soruyorlar. Kitabın, sünnetin, şeriatın anlayışı başka, tarikatın anlayışı başkadır. Hakikati kazananların anlayışı başkadır. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in zahir manası var, alimler bilir. Batın manası var, veliler bilir. Batne manası var, onu da peygamberler bilir. Bir de elif, la, mim var ki kimse bunlara dokunmamıştır. Allah kendisine bırakmıştır. Himmeti evliya bize yar iken, Şah-ı Nakşibendi serhünkâr iken, Seyyid daha Sıbgatullah var iken, Gabeyi Gavseyne dek seyranımız var. Gabeyi Gavseyn Miraç mucizesinin en son ve en ileri safhasında Peygamber Efendimizin rüyeti mazhar olduğu, rüyete mazhar olduğu manevi makamın ismidir. Kavs yay demektir. Kap yayın iki uç kısmıdır. Yayı ikiye ayıran kabzaya da kavseyn denir. Yani iki yay ile ifade edilmektedir. İki kaş arası kadar yaklaştı deniyor. İşte yaydan mana da budur. Bu makama evliyalardan Hallacı Mansur Hazretleri, Muhyiddin Arabi Hazretleri, Beyazıt-ı Bestami Hazretleri, Nakşibendi Efendimiz Hazretleri, bir de Necmettin Kübra Hazretleri ulaşmışlardır. Büyük makamların idaresi zordur. Hatta bunlardan dördü makamı idare edememişler, düşmüşler. Sadece Nakşibendi Efendimiz kalmış. Dolayısıyla da reisi evliya seçilmiştir. Hallacı ise enel hak sözü düşürmüştür. Mansur'un enel hak demesi indirmiş onu makamından aşağı. İdare edememiş. Diğer üçü de aynı hataya düştükleri için, yani velayetinden yüksek bir makamı idare edememişler. Oradan inmişler velayete. Velayet makamda kalmışlar onlar. Ama Nakşibendi Efendimiz o makamda kalmıştır. Makamda kalmıştır. Onun için reisi evliya seçilmiştir. Ya Tarikimiz Tarik-i Nakşibendi, kamu ehli tarikin serbülendi. Kolumuz Halididir, dil pesendi. Girenler hab-ı gafletten uyandı. Tarik-i Nakşibendi hak yoludur. Ana dahil olan cümle velidir. Ama yeter ki oraya dahil olduktan sonra orada sebat etsin ve tarikatının meşayihinin şerefini muhafaza etsin. Bu şarttır. Eğer bu olmazsa o zaman da bak buyuruyorlar ki, kabiliyet bizde olmazsa meşayih neylesin? İster ise mürşidi olsun Muhammed Hazreti. Sohbetle kalın, ibadetle kalın, muhabbetle kalın. Hoşça kalın.